Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çıtı pıtı, zarif, çok hoş bir oya ile karşınızdayım. Hemen yapmaya başlayalım. Öncelikle oyamızın altına çimen gidiyoruz arkadaşlar. Evet, çimen yaparak başlayalım. Şöyle göstereyim. Zürafamızın içine düğümümüzü atıyoruz. Ve sonrasında diğer zürafaya geçerek bir zürafa elde ediyoruz arkadaşlar. O zürafanın içine girerek tam ortasından bir düğüm atıyoruz. Ve tekrar içine girerek hemen bir pırpır yapıyoruz. Kirpik dediği arkadaşlar yöreye göre değişiyor. Kirpik diyelim, bir tane kirpik yapıyoruz. Kirpiğin üzerine içine batarak şöyle üzerine bir düğüm yapıyoruz. Ve tekrar zürafamızın içine geri dönerek şöyle şu şekilde çok fazla büyük olmadan şu şekilde ayarlayıp düğümümüzü atıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde elde etmiş oluyoruz çimeni. Hemen yanına tekrar zürafaya batıyoruz. Yanındaki zürafaya geçerek bir zürafa elde ediyoruz. Üzerine içine girerek üzerine bir düğüm atıyoruz. Tekrar zürafamızın içine girerek bir pırpır yapıyoruz. Kirpik, pırpır. <laughs> Hangisini isterseniz onu alabilirsiniz. Hemen üzerine bir düğüm atıyoruz. Tekrar aşağıya doğru inerek şu şekilde çimenimizi elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Şuradaki mesafelere dikkat ederseniz çok daha şık bir oya olur arkadaşlar. Hemen modelimize geçelim. Ben 3 renk kullandım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Pembe, sarı ve mavi kullandım. Siz de yazmanıza göre istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Burada ben arada 7 tane çimen bıraktım. Bunu 6, 5 de bırakabilirsiniz ama 5'ten aşağıda olmasın arkadaşlar. Çok sık olur ve hoş olmaz. 7'den fazla da yapmayın. Küçük bir model zaten, çok arasının çok fazla olması da yine hoş olmaz. Tavsiyem 7, 6 ve 5 arasında bırakabilirsiniz arkadaşlar. Ben 7 bıraktım. 2, 4, 6, 7 tane bırakıp 8.ye hemen bir düğüm atıyoruz.
Evet, 8.'ye şöyle hemen düğümümüzü atalım arkadaşlar. Evet. 8. düğümümüzü attıktan sonra şu arkasındaki ipi biraz fazla bıraktım arkadaşlar. Hemen kesivereyim. Şöyle. Hemen yanındaki çimenimize bir düğüm daha atıyoruz. Düğümümüzü atarken arada şöyle bir boşluk bırakıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde düğümümüzü attık. Hemen o boşluğun içine girerek şöyle ilk attığımız düğümü attığımız noktaya doğru birazcık getirip burada düğümümüzü sıklaştırıyoruz arkadaşlar. İçine 9 tane kirpik gireceğiz arkadaşlar. Evet, kirpiğimizi yaparken de size ilk defa yapacak olanlar için şu şekilde iğnemizi şu şekilde parmağımızı baş parmağımızın arasında tutarak şu şekilde ipimizi çekiyoruz. Düğüm atmadan arkadaşlar bırakıyoruz. Şu şeklimizi verip düğümümüzü atıyoruz. Bu şekilde yaparsanız çok daha kolay kirpiklerimizi elde ederiz arkadaşlar. Eşit mesafede kirpiklerimizi elde ederiz. Şu şekilde arkadaşlar. Şu araya sıkıştırıyoruz. Biraz getiriyoruz. Düğüm yapmadan bırakıp çekiyoruz ve sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Hemen bir tane daha göstereyim. Şu şekilde araya koyup sıkıştırıyoruz. Tam sıkıştırmıyoruz. Hafif çekiyoruz. Şöyle ayarlayıp mesafesini sıkıştırıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar 9 tane yapıyoruz. Şurada 4 tane alan var. Bunu 5 olsun istiyorsanız 11 de yapabilirsiniz. Ama bu gayet zarif, şık durduğu için ben 9 kirpikli olanı yapacağım. Evet, şu şekilde arkadaşlar.
Kaç oldu? 3, 6, 7 oldu. 2 tane daha hemen yapıyorum. 7, şöyle 8 ve 9'u da yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde kirpiklerimiz eşit bir şekilde olacak şekilde yapıyoruz. Daha sonra son yaptığımız kirpimizin içine batarak hemen tepesine bir düğüm yapıyoruz. Şu şekilde düğüm yapıyoruz. Ve hemen arkasını, özellikle yeni yapanlar, zaten eski yapanlar buradan devam edecektir ama yeni yapanlar için hemen arkasını dönüp bu şekilde yapması daha kolay olur. Arada bir pırpır veya kirpik bırakarak hemen üçüncüye geçiyoruz. Ve şu şekilde bir alan bırakarak aynen şöyle ayarlayıp sıkıştırıyoruz. Hemen arada yine bir pırpır bırakıyoruz. 4'ü bırakıyoruz. 5'e yapıyoruz. 5'e. 6'yı bırakıp 7'nin üzerine batıyoruz. Üzerine düğüm yapıyoruz. Sonra 8'i bırakıp 9'a yine batarak arkadaşlar alanımızı oluşturuyoruz. Evet, şu şekilde arkadaşlar alanlarımızı oluşturduktan sonra şuradaki boşluğa biz sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Evet. 1 2 3 4. Evet arkadaşlar, nasıl yapıyoruz şunu da göstereyim. Şöyle iyice yaklaştırıyoruz. Tam şey yapacağımızı sıkıştırıyoruz. Ayarladığımızda sıkıştırıyoruz. 5. Evet, bu şekilde ayarlıyoruz, sıkıştırıyoruz. 6 7 8 ve 9. Ve arkadaşlar şu başına battığımız pırpırın içine bir tane de içine batarak yapıyoruz arkadaşlar ki şu kıvrımları istediğimiz gibi güzellikte elde etmek için. Hemen arkadaşlar 8 veya 9 iyi geldi benimkilere. Siz de şuradaki bıraktığınız alana göre eşit olmasına dikkat edin. Eşit olduğu zaman daha güzel olacak içine doldurduğunuz miktar. 1 2 3, 4, 5, 6, 7, bu da 8 oldu arkadaşlar. 8 veya 9 tane iyi geliyor zaten. Evet, yine pırpırımızın içine batarak tekrar düğümümüzü yaptık. Evet, şimdi tekrar 2, 3, 4, evet şöyle ayarlıyoruz. 5, sıkıştırıyoruz. 6, 7, evet, 8 girdi arkadaşlar. Bunu da çok da şey yapmayalım. Tekrar pırpırımızın içine girerek bir düğüm daha attık. Sonuncu alanımızı dolduruyoruz. Arkadaşlar bunu yaparken iyice oyanızın şu şekilde ayarlandığına emin olun. Biraz fazla olursa havada kalır. Tam içine çökerse güzel olmaz. O yüzden hepsini eşit bir şekilde şöyle iyice oturduğuna emin olup sıkıştırıyoruz. Evet. Yine son pırpırımızın içine de batarak oyamızı bitiriyoruz arkadaşlar. Hemen kesiyorum. Şöyle size göstereyim. Evet arkadaşlar, gayet yapması çok zevkli, çok eğlenceli, çok basit bir oya. Özellikle yeni öğrenenler için çok rahatlıkla yapabilecekleri bir oya. Tavsiye ederim yapmanızı. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hala abone değilseniz lütfen abone olarak beni destekleyin. İyi günler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.